Ee, sevgili seyirciler, Beyaz Futbol devam ediyor. Beyaz T V ekranlarında Türkiye'nin efsane kadrosuyla Rasim Ozan, Sinan Engin, Abdülkerim Durmaz, Ahmet Çakar.
Bundan sonra senin adın Sinan. Lewandowski Sinan olsun.
No!
Levo Sinan. Levo.
Aynen. Tabii bravo.
Leo.
Evet.
Bu Lewandowski muhabbet nereden çıktı ya?
Lewandowski Sinan.
otuz gol atan santrafor istiyor ya Sinan.
Ne varmış? Bir dakika. Sinan abinin iznini almam lazım. Seni Lewandowski yapmışlar.
Ne oldu?
Yapsınlar.
Bayağı Münih'li futbolcu, verebilir miyiz?
Ne goller atarsın Sinan.
Verin.
Versene bir.
Verin.
Neymiş?
Geliyor. Lewandowski Sinan diye geliyor. Sinan abi.
Anlatamadım ama ben. Yani bizim rejiye de anlatamadım. Burada hocaya da anlatamadım. Ne istediğimi.
Tam ekranda.
<laughs> Aa, Robben!
Tam.
Robben olmuş. Ne Lewandowski'si? Sinan'ı Robben
Hayır.
Lewandowski
Ne istediğimi
yapmışlar.
Sinan.
anlatamadım.
Sinan'ı Robben yapmışlar.
Yani Lewandowski demedim ben. yirmi beş, yirmi, yirmi beş, otuz gol
otuz, otuz.
Evet, onlar sulandırdı.
düzeyinde iyi bir abi abartmayın.
Lewandowski Türkiye'ye mi gelecek?
Burada bu ülkenin iyi santraforları bu golleri attı.
Hatta.
Attı, atar da. Atar da atacaktı. Ben Beşiktaş bu transferleri yaptığı takdirde bu ligin en önemli adayı olduğunu düşünüyorum. Çünkü çünkü teknik kadro farkı var. Teknik kadro farkı var. Bu kadar, başka bir şey söylemiyorum.
Sergen'e, Sergen'e güveniyor Sergen'e.
Ben Sergen'e sonuna kadar
Vay vay vay.
Sergen'e güveniyor.
güveniyorum. Sergen'e sonuna kadar güveniyorum. Teknik kadro farkı var. Ama
Ama Nur Çebi'ye bir tenkit gördüm Sinan abi.
ya bak Ahmet Nur Çebi'ye değil.
Şöyle bir havaya sokamadı gibi bir böyle bir.
Abi sokacak işte.
Heh.
Bunu bırakacağız artık.
Ya Sergen'e güveniyorum diyorsun ama yani havaya sokamadı Nur Çebi.
Biz şampiyon olacağız. Hayır. Beşiktaş. Beşiktaş yönetimi Beşiktaş yönetimi çıkacak.
Bir tenkit var.
Her zaman biz şampiyon olacağız. Geliyor. Dünyanın en iyi oyuncusu, en iyi takım biziz, en güçlü biziz.
Sen ağlama muhabbetini görüyorsun Beşiktaş'ta.
Bu, bu, bu.
Ağlıyor, ağlıyor.
Bitireceğiz abi. Ağlama derken yani
Yandık, bittik, öldük.
Geldi mi Fenerbahçeli futbolcu?
artık bu para yok. Fakir edebiyatını bırak. O abi bir şey söyleyeceğim sana.
Bırakma, bilmem ne yapma.
Cepte para yoksa bile anladın mı?
Tamam. Öyle gözükeceksin. Hava, hava yapacaksın.
Aynen öyle abi. Sen göstereceksin yani.
<laughs> Hava yapacaksın.
Bu bir de Beşiktaş'sın sen ve en az senin borcun var rakiplerine göre.
Tabii canım.
E burada o zaman
Peki şu lakapla ilgili ne diyorsun?
abi Lewandowski derken anlatamadım.
Lewandowski Sinan.
Ben üst düzey bir santrafor alacağını düşünüyorum.
Onu da onlar uydurdu ha. Lewandowski sen uydurmadın.
Beşiktaş yönetiminin üst düzey bir santrafor aldığı an Beşiktaş'ın çünkü ikinci bölgeden üçüncü bölgeye top
Kim alabilir Sinan abi?
<laughs> Bravo.
atacak, gidecek çok oyuncusu var.
<clears throat> Kaçıncı bölgeden kaçıncı bölge?
Sadece ikinci yani orta sahadan, orta sahadan çok oyuncusu var.
<laughs>
Ve üçüncü bölgede
Blok,
Geçişleri nasıl yapacaklar?
işi bitirecek,
bloklar arası bağlantı.
Evet, geçişleri nasıl yapacaklar?
üçüncü bölgede işi bitirecek oyuncuya.
Geçiş, geçiş oyunlarında iyi olur mu
Bir de bir de sevgili Ersin
Apo
geçiş oyunu?
kusura bakmasın.
abi bloklar arası bağlantı.
Sevgili Ersin kusura bakmasın. Bir tane üst düzey Beşiktaş kaleci almak zorunda. Çünkü bak dikkat edin, Galatasaray'ın en büyük handikap, handikapı Muslera.
Tabii.
Bakın Muslera varken bir sıfırdı.
Gitti mi? Gitti mi?
Kaleci çok önemli.
Tabii.
bir sıfır cepte çıkıyorsun Muslera. Yani hep garanti. Çünkü mutlaka çok kurtarıyor. Gidiyorsun bir tane atıyorsun.
Sen şimdi kaleci de istiyorsun.
Muslera çok. Efendim bak abi kaleci.
Kaleci istiyorsun. Hocam.
Kaleci sağ bek, santrafor abi.
Hı.
Bu kadar.
Kaleci de Hayrettin Demirbaş gibi bir kaleci.
Sağ açık istemiyor musun sağ açık?
Ha? Abi sağda var, Lens'in var, bir sürü adam var abi.
Sağ açık istemiyor musun?
Oynatırsın, onlarla idare edersin.
Abi Lens, Mens, Tight Board
Yaparsın abi.
Aslında ben bir dakika Sinan, Sinan
Beşiktaş seni sevmiyor.
Oynatırsın.
Domski sana Sinan
Sinan Domski.
Aa!
Domski
Sinan
Hocam işi o da
doğru.
Domski.
yapmadı.
Yani İşte bak ben onun için çıldırıyorum arkadaşlarımla fikir ayrılığında.
Sinan Doski.
Bir santrafor olursa, alırsa, bir sağ bek alırsa, bir kanat alırsa. Şimdi, tabii
Bunlar sana
Geçen sene
ki.
boş laf gibi geliyor böyle hocam.
Ya şu anda, bana şu anda
Bunlar boş laf gibi geliyor sana.
hocam
Ha.
tabii ki boş laflar.
ha, tabii ki geçen sene bir
Bir
Tabii
sağ
dinleyelim dur.
ki, tabii ki.
bek alalım dediler.
Yani sen
Bir Çakar'ı dinleyelim.
Douglas'ı aldılar. Öyle.
Gökhan Gönül'den, soldaki hatta Caner'den daha iyi bir sağ bek
Ha.
Haklısın, hemfikirim.
demek kendi ülkesinin milli takımında oynuyor olması lazım.
Hocam bunu ben eleştirdim.
Ve şu anda da onun başı bağlıdır.
Ama o para, o para yok Türkiye'de.
Hocam.
Beşiktaş'ta, Beşiktaş'ta hiçbir kulüpte yok.
Şu anda sen, ya bir dakika, şu anda sen Burak'tan daha iyi bir golcü. Hem topu götürecek hem son vuruşları yapabilecek bir oyuncu alabilmenin maliyeti
Zaten bu altyazı ne?
Hocam.
beş on milyon euro.
Denk getirirsin ama hocam.
Hocam ben bunu söyledim.
Nerede denk getirirsin?
Hocam.
Hani?
Getire, hocam bazen denk getirirsin işte.
Hocam ben bunu dün akşamki programda şöyle dedim. Tamam.
Hocam Sörloth'u buraya gelmeden tanıyor muydun sen?
Bugün senin hazır. Bugün senin hazır.
Aynen aynen. O Trabzon'un büyük başarısı.
Ee?
Hazır Türkiye'nin en iyi sol beklerinden bir tanesi var.
Evet.
Türkiye'nin en iyi sağ beki elinde iki tane kurulu. Bir de santrforun var. Sen bunlarla PAOK maçını oynasaydın elerdin dedim ben. Bakın
Güzel demişsin.
Tamam.
ben bunu zaten söyledim. Bunlar ama yoksa şu an ah da vah da gittiler. Hayat bu, profesyonel hayat. Bu çocukların en doğal hakkıdır. Beşiktaş böyle uygun gördü çocuklar da. Beşiktaş da öyle uygun gördü. Fenerbahçe aldı. Hayırlı olsun. Hayrını görsünler. İyi de oynuyorlar orada. Benim burada söylemek istediğim, Beşiktaş bu transferleri yapacak diyorum. Bir iki hafta içinde bu transferler gelecek. Ha transferler iyi çıkar kötü çıkar onu bilemem. Ama üç tane oyuncu aldığı zaman bu gördüğünüz rakiplerden, gördüğünüz Fenerbahçe, Galatasaray. Bakıyorsun abi biz burada kendimizi yırttık Arda Turan alın diye. Bu belki bu senenin en iyi transferi Arda Turan olacak.
Evet. Kesin. Ben çok inanıyorum.
Emre Kılınç olacak.
Aynen.
Baktın mı? Yani şimdi burada çok önemli, önemli.
Daha fiziksel eksiği çok var Arda'nın ama aşacak tabii.
Tabii canım yani onun için, onun için bunlar yani şimdi Rize maçında Fenerbahçe geçen seneki Fenerbahçe'ydi.
İnşallah aşacak. Doğru.
Yani baktığın zaman iki tane bek oynadı.
Üç aşağı beş yukarı.
Sosa on beş dakika oyuna girdi. Onun dışında işte time çocuk etkili değil. Fenerbahçe'de santrfor olması lazım. Fenerbahçe santrfor almazsa hiç uğraşmasın.
İşte Sinancığım bak.
Bu freylerle mireylerle falan gidemezsin bir yere.
<clears throat> Sinancığım.
Doğru.
Sinancığım bak alması lazım. Evet biz de aynı görüşteyiz.
Ama para var mı?
Alması lazım.
Kaynak
Marcel Tisserand.
Alması lazım. Hayır kaynak da olsa ki, kimi alacaksın?
Abdülkerim abi konuşurken
O da önemli.
Abi
Marcel Tisserand'ı verelim. Yeni golcümüz.
Var var alıyorlar.
şey tamam. Mesela
Ee,
Var geliyor.
şey şimdi Fenerbahçe'ye biz ne diyoruz?
golcü diyorum, stoperimiz, özür dilerim. Yeni stoperimiz.
Fenerbahçe'ye biz ne diyoruz? Geçen seneden beri hatta üç seneden beri kardeşim bu stoperlerle olmaz.
Olmaz.
Bir stoper hatta iki stoper alın. Şimdi stoper aldı mı Fenerbahçe? Aldı. Kimi aldı? Lemoş. Kim? Bilmiyoruz. Las Palmas'ta tamam hayır tamam da ya tamam Tisserand Tisserand onu da bilmiyoruz biz.
Ama bu Tisserand, Tisserand onu tamamlayacak gibi sanki.
Oynamış Wolfsburg'da bu sene oynayamıyor diye Wolfsburg buna kulüp arıyor. Ha iyi çıkar bilmem.
Ama Türkiye'ye hep öyle geliyor abi yani.
Ama tamam da şunu işte te, tamam da ben de
Sen burada tamam yani
Geldi.
diyorum ki bilinen
Abdülkerim abi.
anlıyorum kulübünü. He, Tisserand geldi.
abi bak bilinen adam bilinen ve bilinen adam alacaksın.
Ay sen konuşurken şunu söyleyeceğim. Geldi Tisserand.
Bileceğiz biz.
Sesi açalım bir e, Tisserand.
Ne o çıkacağı meçhul.
Marcel Tisserand.
Ertem, er, Ertem, Ertem Spor menajerlik mi getirmiş acaba Tisserand'ı?
Ya Ertem Spor ne ya? yirmi yedi yaşında Fransız stoper mevkiinde geçtiğimiz sezon Wolfsburg'da yirmi üç karşılaşmada bir gol, iki asist, piyasa değeri altı milyon euro.
Fransız mı bu Angolalı mı? Ha.
Evet. Angolalı mı?
Angola değil mi bu ya? Angola bak böyle.
Aa, de, aa devrime bak devrim.
Fransız ama Fransız pasaportu.
Vay devrim vay, özlemişim.
Kimle konuşuyor?
Tisserand. Henüz resmi imzayı atmadığı için henüz resmi imzayı atmadığı için konuşmuyor, konuşturulmuyor. Doğru, doğru bir uygulama. Yarın çarşamba günü sağlık kontrolünden geçecek. Yarın sağlık kontrolünden geçip çarşamba imza atacak, özür dilerim. Yarın sağlık kontrolü, çarşamba imza. Tisserand İstanbul'da Fenerbahçe'nin yeni stoperi. Teknik direktör Erol Bulut'un Erol Bulut'un Emre Belözoğlu'nun isteği doğrultusunda Emre Hoca'yla Erol Hoca'nın birlikte karar verdiği bir oyuncuymuş. E, gol yollarında da hücum e, oyununda da çok etkili oldu. Zaman zaman box to box'ta da oynayan, yani hem defansif hem orta saha hem ofansif yönü çok etkili olabilen e, oyunculardan birisi deniliyor.
Ertem sen iyi biliyorsun Avrupa futbolunu. Yani kefil misin Tisserand'da?
Yok, değilim.
Nereden, nereden olacak?
Değilim.
Oo.
Değilim. Hani ama şimdi Emre Belözoğlu beğendiyse, getirdiyse, Erol Hoca dediyse ya karakterini nereden bileyim adamın?
Yani, yani adam mıdır? Düzgün müdür? Nasıl adamdır? Disiplinli midir? Karakterli midir? Sen o gelenekten geliyorsun biliyorsun.
Fenerbahçe'ye gelen her futbolcu karakterli futbolcudur.
Türk futbolundaki o...
O formayı giymek kutsaldır çünkü.
Şimdi Ertem'cim, Ertem'cim.
Fenerbahçe forması kutsaldır.
Şimdi Ertem'cim baktığın zaman adamın kariyeri falan fena değil.
Her forma kutsaldır efendim Abdülkerim abi.
Bundesliga'da oynamış.
Evet.
Wolfsburg'larda falan oynamış.
Doğru.
Ang- Angolalı galiba değil mi? Angola mı orada
Evet, Fransız pasaportlu Angola.
Ya Angola da Fransız kolonisi.
orada milli takımı oynuyor mu? Orada milli oynuyor mu? Milli takımda oynuyor galiba. Angola milli takımı var mı?
Batu bana bilgi
Ertem de Ertem bilir.
Oralarda oynuyor galiba.
ver hemen.
Her neyse. Yani göreceğiz.
Bakıyorum ben hemen.
İnşallah iyi çıkar.
Ertem kefil değilim dedi.
İyi çıkar. Hayır şunu söylüyorum ben.
Ertem spor kefil.
Demokratik Kongo.
Kardeşim evet, evet. Kongolu mu?
Kongolu mu?
Evet tamam.
Demokratik Kongo.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Biz geçen sene, evvelki sene, evvelki sene Zanka'yı stoper aldığımızda Danimarka milli takımının oyuncusuydu ve Premier Lig'de oynayan bir oyuncuydu.
Ertem spor kefil değil. Ha. Evet şu an güzel. Tam tam bomba yere bastı.
Değil mi?
Ha, anladım anladım.
Premier Lig'de oynayan bir oyuncuydu. Stoper eksimiz var diye Zanka'yı aldık. E ne oldu?
Ama patlak çıktı diyor.
E ne oldu?
Patlak çıktı diyorsun.
Herifi gönder. Zaten de geçen sene devre arası gönderdik. Şimdi geri geldi, stoper yokluğundan ligi onunla başladık.
Ama şimdi ben tamam fazla
Şimdi alırsın. Almak önemli değil. Sinan diyor ki bir sağ bek alalım.
Batu bir
alternatif de yok ki ne
Al.
daha böyle bilgi
yapabilir yani?
Geçen sene
istemiyorum Batu.
Ben Fenerbahçe'yi de ben Fenerbahçe'yi de tenkit edemiyorum.
Sivas'tan Douglas'ı aldım. Ne oldu? Hayır şimdi biz golcü lazım.
Diğerleri ne yapsın? Bulduğunu getirsin.
Bize golcü lazımdı iki, iki sene önce. Golcü olsun diye bir golcü lazım Fener'e.
Apo abi.
Slimani geldi. Ne oldu?
Apo abi, Apo abi bak tek Fenerbahçe değil.
Abi bilinen.
Şu an Türk Ligi'ne damlayanlar geliyor.
Abi tamam da mesela Beşiktaş Pepe'yi getiriyor.
Yani elek, elekten aşağı Avrupa liglerinden damlayanlar bize geliyor.
Kimse. Kardeşim Beşiktaş Pepe'yi getirdiğinde stoper.
Bizden de Katar'a gidiyor.
Pepe'yi stoper Pepe'yi getirdiğinde kimsenin tereddütü oldu mu oynar mı oynayamaz mı diye.
Ama bir büyük marka abi yapma abi.
E, e, böyle oyuncu böyle böyle oyuncu alacaksın kardeşim.
Ama öyle, öyle büyük marka Türkiye'ye kolay gelemez abi.
Ben şimdi Lemoş bilmiyorum, Lemoş ne Lemoş bakacağız.
İspanya ikinci liginden, ikinci liginden
Ertem Lemoş diyor, Lemoş.
Adamın adı Lemoş ama. Adamın adı Lemos.
e, ne? Lemos, Lemos mu, Lemos mu ne işte.
Lemoş yani tam Lemoş diyor deme.
Her neyse.
Adamın adı Lemoş zaten.
Ya Lemoş'sa Lemoş'tur ya, ben Lemoş'a bir şey mi dedim?
Neyse, Lemos.
Ne alakası var ya?
Lemos.
Hayır Ertem Lemoş diyor diyorsun da
Ertem kaşıma sen.
Allah Allah.
adamın adı Lemoş zaten.
Tamam.
Hayır Lemoş'u demedim. Lemoş nasıl dedi yani, Lemoş iyi oyuncu mudur?
Şimdi hani biz ciddi
İyi, iyi oyuncu.
Ya
konuşacaktık biraz futbolda.
Lemoş çok iyi oyuncu.
Allah Allah Ertem. Ertem Lemoş'a Lemoş yani iyi oyuncu mudur?
Abdülkerim abi.
Adam mıdır? Düzgün müdür?
Lemoş adamdır tabii. Niye adam olmasın ya?
Bir dakika, adam
Her futbolcu adamdır.
Kardeşim.
mıdır derken Ertem karakter değil.
Ya biz şimdi Ertem.
Adam mıdır
Ertem ben
Yani
derken bizim
burada.
iyi futbolcudur.
sorumuz şu. İyi futbolcu mudur?
Kötü futbolcu olsa getirmezler.
Oynar mı?
Ertemciğim bir dakika kardeşim.
Yüreğini koyar mı?
Yüre,
Ertem
Bak bir şey söylüyor.
yüreğini mi koyar,
Sinan Le,
E Ertem.
ciğerini mi koyar,
Lemoş'u tanıyor musun
Yok
böbreğini mi koyar bilmem.
Lemoş'u?
Ertem biz şimdi o zaman hiçbir şey anlatmayalım futbol adına.
Aynen.
Hadi söylemeyelim yani bir şey.
Ertem, Ertem
Lemoş.
Söyle.
Sinan abi Lemoş'u tanımam dedi.
Kardeş Ertem
Efendim?
Lemoş'u tanımam dedi.
bir dakika tutar mısın abi?
Lemoş stoper.
Bir dakika be abicim ya.
Abdülkerim abi.
Kim tanıyor diyorum ben. Kim tanıyor?
Tabii tabii kimse tanımıyor.
Anladın mı? Ben de diyorum ki kardeşim Sinan da diyor ya sağ bek gelsin. Böyle bir sağ bek geldi.
Ahmet,
Bak Lemoş.
Ne olacak?
Ahmet Hocam Lemoş'u tanıyor mu?
Lemoş.
Ne olacak?
Bu çocuk Wolfsburg'da kaç maç oynamış?
Bu Lemoş
Bu, bu şey, bu
Bu, bu
bu.
lem
Lemoş.
Hayır hayır.
Tövbe.
Demin gelen Wolfsburg dedi.
<laughs> Şeyde, te, An Kongolu, Kongolu.
Söylüyorum Sinan abi.
fena değil canım.
Bir dakika.
Geçen seneler, evvelki seneler oynamış adam.
İyi oyun. Bak bir şey söyleyeceğim Sinan abi.
Bakalım abi karnesine bakalım.
Tisserand.
Sinan abi Monaco'da oynamış, Monaco'da başlamış U on dokuz.
Bakalım.
Monaco B takımı. Monaco bir Temmuz iki bin on üçte
Hmm.
Evet.
profesyonel olmuş. Lens'e gitmiş. Kiralık oğlum ne hırsı.
Evet.
Ee, sonra Toulouse'a gitmiş.
<laughs> Ama bana takılıyorsun.
Monaco, Ingolstadt. Ingolstadt'a gitmiş.
Evet.
Ingolstadt.
Evet.
Wolfsburg'a gitmiş.
Ya Ertem hadi anlat yol.
Tamam.
Ondan sonra yine Ingolstadt'a gitmiş.
Ingolstadt Bundesliga takımı olamaz.
Ya Ertem
Avusturya, Avusturya.
Ha pardon.
Sonra yine Wolfsburg'a gitmiş.
Hayır efendim, Ingolstadt Alman takımıdır. Bırakın.
Ingolstadt özür
Vay hocam
Evet,
dilerim, doğru doğru.
Alman ekolü.
evet, evet, evet.
Al Alman takım.
Evet, evet ben
Hocam Alman ekolü. Hocam Lemoş Alman mı?
Doğru. Yok değil, Uruguaylı değil mi?
Uruguaylı.
Lemoş Uruguaylı.
Ya şimdi ben bakın.
Bir dakika, bir dakika.
Sol stoper sağ stoperde oynuyor e, Tisserand.
Bir dakika. Ben şimdi ben şunu anlarım. Lemoş memoş bilmem.
Hocam
Fenerbahçe'nin son iki sene içerisinde on iki tane Lemoş aldı.
Ya, ya, ya hocam bu ne biçim, bu ne biçim bir dil hocam ya. Ne biçim laf bu, anlamadım.
Zankalar, Sadıklar, Serdar Azizler, Adil Ramiler.
Ertem Zanka Lemoş mu?
Aa, evet.
Sayın sayın da. Sayın.
Adil Rami aldık işte. Ne oldu? Yani adam alınır, adam ihtiyaç var.
O da Lemoş çıktı.
Ama aldın Adil Rami ne olacak?
Beşiktaş'ın öyle bir Beşiktaş öyle bir hata yapmaz.
Aldın Slimani'yi, aldın Benzia'yı ne olacak?
Beşiktaş'ın öyle hata yapma.
Aldın Reyes'i.
Evet, bak Mensah cuk diye oturdu.
Ya tamam da yapmadın mı kardeşim
Beşiktaş'ın öyle
Beşiktaş Lemoş hatası
ya?
Beşiktaş'ın çünkü Beşiktaş'ın hata yapma şu an lüksü yok.
yapmaz diyor. Aldın işte. Tabii tabii.
Yapmayacaktır. Göreceksiniz diyorum.
Ya Douglas'ı da sen aldın.
Bekleyin.
Tyler Boyd'u da sen aldın.
Bekleyin.
Ama işte o para bolken
Abi
Larin de sen aldın.
dağıttılar. Para bolken
Kim aldı?
bir şey
abi
dağıttılar. Şimdi para yok.
söyleyebileyim mi? Sinan abi bir şey
Çok kıymetli. Buyur abi Sinan abi, pardon.
yoruldu. E, Rasim, Sinan abi sorduğun için söylüyorum.
buyur canım.
Fenerbahçe şöyle bir avantaja sahip stoperde. Tisserand'da Fransız futbolcu yani Kongolu futbolcu da e, Lemoş'ta Lemoş'ta evet Kongo asıllı Fransız.
Kongo asıllı Fransız diyelim ha.
Lemoş'ta hem sol stoperde hem sağ stoperde hem sol bekte hem sağ bekte oynuyor.
Oynuyormuş ha.
İ- İkisi birden.
Bir numara olmaz ondan.
Erol Hoca ikisini birden
O
<laughs>
oynatacakmış.
söylediğin dört yerde oynuyorsa bir şey olmaz.
Hayır, sol stoperle sağ stoper iki.
Adam adam değildir dedi.
Ha, sol bek sağ bek de dedin. Yok. Ha, iki ayaklı.
Orada da yani hani kayabiliyor evet.
Ya Sinan abinin
Yani
Kayabiliyor.
yorum, bir dakika Ertem.
atletik.
Bir dakika bir dakika Ertem.
Aynen öyle Sinan abi.
İnşallah.
Efsane bir yorum. Sen ne dedin? Sağda da oynar, solda da oynar. Orada. Bundan bir halt olmaz dedi.
Şimdi bir futbolcu çağırırsın.
Ne diyorsun?
Ne oynuyorsun derler.
Tecrübeyle.
Her yerde oynuyorum.
Her işi yaparım abi.
Evet.
Hadi kardeşim.
Jailson orta saha oynuyor Fener'de. Geçen sene stoper oynadı.
Gitti. Adamı duman ettiler.
Hayatımız kaydı. Oynuyor. O koyarsan oynar tabii.
Adamı duman ettiler.
Oynarım ben de.
Yani ben çok üst düzey şu an
Las Palmas,
Mesela Trabzon'da
Ertem.
Sassuolo, Las Palmas.
Hamdi vardı. Forvet oynadı, sonra stoper oynadı.
Ertem çocuğun ben şimdi bak çocuğun background'una baktım, geçmişine
Hamdi'yi hatırlıyor musun?
Ha, şeyli bizim.
Evet.
baktığım zaman çok üst düzey gibi
Trabzonspor'un Hamdi.
Büyük Hamdi.
durmuyor.
O hocam maçını çok yönetti.
Doğru. Doğru.
Bakın çok çok takım değiştirmiş, çok çok üst düzey bir oyuncu değil. Şimdi bakın bazı stoperler vardır bomba gibi. Gidersin Porto'da bilmem ne oynar.
Ya Merih Demiral, Çağlar
Lemos,
beş sene arka arkaya, dört sene arka
Söyüncü.
Lemos milli futbolcu ama Uruguay.
arkaya oynar. Dersin ki ulan çok istikrarlı.
Evet.
İnşallah burada istikrarlı oynar.
Vida'yı aldı Beşiktaş. Hırvat milli takımında Vida'yı aldı.
Yani
Hırvat milli takımında herif banko oynuyordu.
aynen.
Final oynadılar Dünya Kupası'nda.
Yani Ertemciğim onun için yani bu
Efendim sen.
Öyle öyle stoper alacaksın.
transfer bu transfer işi şans işidir. Şimdi kimse Charlotte'u bilmiyordu bu kadar gol atacağını.
Tabii ki he, tutabilir de. Doğru söylüyorsun.
Çok ufak paraya oynuyordu. Biz ama burada geçen sene dedik ki ya çağır menajerini, anlaşın. üç lira fazla verin, bunun kafasını çelerler.
Ama sorun ne abi peki?
Türkiye Ligi'nde.
Sorun ne?
He?
Sorun ne? Para mı yok?
Abi gitti
Para.
Rasim.
adama teklif var ya.
He?
Lemos Rubin kazandı da
Teklif var.
E tamam da şey yok mu?
oynadı değil mi Ertem?
Evet.
Rubin, Rubin
Trabzon'un hakkı yok mu bu işte?
Var, verecekler Trabzon'un parasını, yüksek paraya abi.
kazandı da oynadı.
Sen verecektin parayı ama çok aslında çok mantıklı bir anlaşma değildi. altı milyon bonservis yatırdığın zaman dokuza da alabiliyorlar. Yani öyle bir durum vardı. İlk yapılırken ama önemli değil. Önemli olan Trabzon Charlotte'un kaymağını yedi.
Yalnız Sinan abi ben Ertem'i kınıyorum.
Yine ne oldu Ertem ya?
Çünkü Ertem bizim aramızda Avrupa futbolunu, dünya futbolunu takip etmekle görevli adam. Doğru mu? O ekolden gelir. Değil mi? Şeyleri sever. Demir kolları, meleke, onları sever o. Şimdi Ertem Tisserand'la ilgili sordu, hiçbir şey bilmiyordu. Adamı Angolalı zannetti, adam Kongolu çıktı.
Ertem bu ara saçlarıyla uğraşıyor. Saç bakımlarıyla.
Ertem Angolalı zannetti.
Evet.
Onun bilmesi lazım.
Bu Beşiktaşlı yönetici ne
Saçlarıyla.
Kongolu çıktı.
demiş?
Sen Avusturya
Kimmiş o?
Emre Kocadağ.
diyorsun, evet diyor.
Ha.
Ya kardeşim Tisserand, Luyindama'nın
Saçlarıyla Ertem bu ara bak saçları saçlarıyla uğraşıyor.
Bravo. Kaptanın.
kaptanlığını yapmıyor mu?
Doğru. Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde.
Evet.
E Ertem bunu bilmesi gerekmez mi?
Kongo.
Ya Ertem Ertem saç bakım merkezinden çıkmıyor.
Adamı Angolalı yaptı. Aa, ya da dur.
Habire makyaj, habire saçlar.
Ertem spor malzemeleri. Ertem bir eşofman gönder ya.
Heh. Ertem Spor anketimizi, Ertem Spor Twitter adresimizden bir anket.
Ankete katılan herkese eşofman veriyor musun?
<laughs> Bak bir bir
Dağıt kardeşim, milletin ihtiyacı var. Gençlerin iki bin beş doğumlu genç eşofman.
bir iz, anketi bir görelim.
Eşofman istiyor.
E, ne demiş? Bir dakika.
Ertem eşofman gönderemez mi?
Anketi bir gör. Beşiktaş'ın üç biri kadro. Ertem Spor Twitter adresimiz.
Ertem eşofman.
Rasim sen okusana anketi bir dakika. Ne demiş Ahmet Nur Çebi, bir daha söyler misiniz?
Okuduk.
Beşiktaş'ın üç birlik kadro kalitesinden memnun musunuz? E bak, hayır diyor yalnız hocam. Bak bu önemli.
Bir saniye.
Yani Beşiktaş taraftarı da Sinan abi gibi düşünüyor.
Haftanın hakem mağduru Beşiktaş'tır demiş Sayın Ahmet Nur Çebi.
Hmm, ilginç bir analiz.
Efendim?
Beşiktaş Kulüp Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi, müziği değiştirin.
<laughs> Evet evet. Sayın Çakar'a, burada Sayın Çakar'a sözü bırakmak gerekir.
Ahmet Nur Çebi demiş ki Beşiktaş Kulüp Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi haftanın hakem mağduru Beşiktaş Kulübü'dür demiş.
Şaşırdı. Aa, tamam okey'e bak şaşırdı.
Şimdi ben, siz Ahmet Nur Çebi denen isim şu anda Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün başkanı Ahmet Nur Çebi'den bahsediyor.
Beşiktaş Kulübü'nün Başkanı, evet hocam, saygıdeğer başkanı. Aynen öyle.
Bu akşam hakem mağduru Beşiktaş mı demiş.
Öyle demiş hocam.
<laughs> Hocanın siniri bozuldu.
Eyvah, eyvah.
<laughs> Ne oldu hocam? Sinirim bozuldu.
Niye? Niye? Çok yazık. Çok yazık. Ahmet Nur Çebi tanıdığım bir insandır. Saygı ve sevgi diyorum. Çok dürüst bir insan olduğunda kanaatim var. Fakat çıkması gerektiği yerde çıkmayıp hakem kıyağıyla bana göre iki sıfıra yakalayıp bir de rakip on kişi kaldığı bir maçtan sonra hakem mağduru Beşiktaş diyorsanız ya akıl hocanızda bir zaaf var ya sizde bir zaaf.
Hocam özür dilerim, bir dinler misin?
Evet.
Ben söyleyebilirim.
Tamamını söylüyorum.
Bak ben bilmiyorum.
Yoru, hayır hayır hayır.
Hayır hayır.
Bir, bir bitireyim bir saniye.
Ben bilmeden tahminimi söyleyeyim mi?
A, hayır hayır Abdülkerim abi, o değil.
Niye demiştir adam. Tahminimi söyleyeyim neden dediğini.
O değil, o değil.
Hmm.
Fenerbahçe ve Galatasaray'a verilen hatalı penaltıları izledik.
E bak işte onu söyleyecektim ben de. Ha, nasıl değil?
Bugün de Beşiktaş'ın verilmeyen penaltısı var.
Evet.
Bu haftanın hakem mağduru Beşiktaş olarak ilan edebilirsiniz. Yorumculara ne demiş? Bazı yorumcular Beşiktaş şampiyon olamaz falan diyorlar. Onlar da görmüştür
Aa!
Ahmet Hoca.
demiş. Ben bu akşam bir tweet attım.
Ahmet Çakar'a dakika bir gol bir.
Beşiktaş Kulübü e, Beşiktaş Kulübü iletişimi herhalde Sayın Başkan görmüş olabilir. Beşiktaş ilk dörde de giremez demiştim.
Ben diyorum.
Yani ben de
Ben Beşiktaş bu haliyle ilk üçe giremez.
Ahmet Çakar dedi ya.
Hangi hali koyarsanız koyun Beşiktaş bu sene şampiyon olamaz. Beşiktaş bu sene şampiyon olsun.
Yapma ya hocam. İki, iki iyi transfer olur.
Çok ayıp.
Ahmet olamaz. Ben malı görüyorum.
Çok ayıp.
Abi tamam.
Çok ayıp. Ama hangi
Olamaz.
Sezgin gelme bu açıklamayı
malı görüyorsun hocam?
Müsaade.
Sezgin Gelmez'e
Ne malını görüyorsun?
Müsaade et.
Ortadaki malı
Daha
Aa, malı gördüm
görüyor ortada.
onu söyleyeyim mi?
dedi.
Trabzonlu dostlar.
Ortadaki malı söylüyor.
Trabzonlu dostlar.
Ne malı görüyorsun ya?
Ortada. Ortada olanı.
Trabzonspor da bu sene ilk üçe falan giremez. Unutun.
Hocam.
Unutun.
Hocam bak bir şey söyleyeceğim.
Trabzon için konuşuyorum şimdi de.
Hocam bir deplasmanda bir futbol takımı gidiyor üç tane gol atıyor.
Hiç fark etmez.
Vay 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 vay.
Hiç fark etmez.
Yapmayın ve burada bakın hocam haksızlık yapıyorsunuz.
Hiç fark etmez. Niye?
Bir haksızlık yapıyorsunuz. Çok erken, çok erken koskocaman bir camianın hayallerini yıkıyorsunuz. Bakın bu Beşiktaş futbol takımı takviye yapılacak ve ayrıca da bu kadroyu, yani yok Wellington şöyle kötüymüş, yok N'Sakala yeterli demiş. Bir bekleyin bakalım, acele etmeyin. Daha ilk günden kim?
Nasıl?
Fenerbahçe mi senin şampiyonluk en büyük adayın?
Söylüyorum. Ya şu, bir dakika.
Söyle Fener, Galatasaray, Başakşehir diyor
Fener, Galatasaray,
He?
hoca.
Başakşehir arasından biri şampiyon olur.
Hoca diyor ki
Peki ben de sana diyorum ki ilk on hafta Beşiktaş ya bir olur ya iki olur diyorum.
Evet. Ya ben sezon sonunda konuşuyorum be kardeşim.
Ya hayır hayır. Hocam bekle. Hocam sezon sonunu hocam benim hocam hocam bu oyun taktiği bu.
Ya neyi bekleyeceğim? Beşiktaş rakip kaleye gidemiyor. Gördüm ben. Mensah diyor değil mi herkes? Mensah topsuz oyunda Mensah yok.
Hocam bu oyun taktiği hocam.
Ne adam kovalıyor ne top kapıyor.
Hocam bugünkü oyun hocam bu oyun hocam bak bu oyunu hocam bu oyunun taktiğiydi bugün.
Bırakın ben malı görüyorum ya. Trabzon için daha felaket konuşuyorum. Neyin taktiği ya?
Bugün istenileni aldı Beşiktaş. Bugün böyle oynamak durumundaydı. Deplasmanda gitti çünkü hocam bak.
Daha kötüsü söyleyeyim sana. Beşiktaş esas problemi iç saha maçlarında yaşayacak.
Hocam Beşiktaş çünkü niye biliyor musun? Burada eğer açık oynasaydı Nwakaeme olsun, Ekuban olsun, Abdülkadir olsun bunlar etkili oyuncular.
Peki.
Onun için kapattı alanı, oyunu sıkıştırdı.
Anladım.
Hücum yapmadı. Gerektiği zaman yaptı. İstediğini aldı. Gittin deplasmanda. Üç tane gol atmışsın. Daha da kaçırmışsın. Yani onun için burada çok erken böyle karar veriyorsunuz. Ben de diyorum ki Beşiktaş bu transferleri hadi sağ bek de demiyorum. Bir kaleci bir santrafor diyorum.
Ben de Sinan abi, Sinan abiye katılıyorum.
Bir kaleci bir santrafor diyorum. Şampiyonluğun en büyük adayıdır. Fazla abartmayın öteki takımları.
Sinan abi yalnız bak ben sana katılıyorum ama.
Bu sahada on bir kişi oynuyor.
Bu sene Fener
Şimdi her takım her takım on tane transfer yaptı diye yirmi kişi oynamayacak o takımlarda. on bir tane oyuncu da oynuyorsun. Dolayısıyla Beşiktaş'ın da baktığın zaman on bir tane iyi oyuncu sahaya çıkaracak, iyi kalitede ve rakiplerinden aşağıda bir kalitesi, kalitesi yok.
Daha ağır bir şey söyleyeyim mi sana?
Yapma hocam.
Büyük umutlarla ne Wellington ne de Scala.
Ayıp ediyorsunuz.
Hocam Beşiktaş feci doğradın ya.
Asla Beşiktaş'ın oyuncusu falan değiller.
Kim?
Yazın bunları bir yere.
bu sene
Hocam hemfikir olabiliriz.
Değil ya, değiller ya.
Ama bakın hocam bazı oyuncular, hocam bak bazı oyuncular yıldız değildir, takım oyuncusudur.
Tabii.
Takımın içinde kaynar oynar gider. <clears throat> Yapma. Oynar giderler, yapma.
Sinan abi. Sinan abi, Ahmet hocam ben şimdi dur.
bu sene Fenerbahçe gerçekten çok iyi.
Bir dakika, bir dakika. Sinan abi ben Sinan Engin'e burada katılıyorum.
Bir şey söyleyeceğim abiciğim.
Ama bir konuda da Sinan Engin'i tenkit etmek istiyorum. Ahmet Çakar'a gösterdiğin tepkiyi Ertem Şener'e de göstermen lazım.
Göstereyim ne diyeyim?
Beşiktaşlı şampiyonluğa inanmıyor.
Bakın ben buradan Beşiktaş,
İnanmıyor deminden beri Beşiktaş'a Ahmet Nur Çebi'nin söylediklerinden biri de bu.
ben Beşiktaş camiasına, ben Beşiktaş camiasına, Beşiktaş yönetimine bunu söylüyorum.
Ertem Spor. Evet. Gizli Fenerlilik yapıyor.
Algı çok farklı bir şey.
Evet abi. E bu algı, algıyı yapan evet Ertem Be Beşiktaşlı adam ya.
Kamuoyu algısı çok farklı bir şey. Sosyal medya algısı çok farklı. Takımı, takımı havaya sokalım. Takımımızı her zaman şampiyonluğun en büyük adayı olarak, ben geçen sene de söyledim.
Evet. Ertem bile havaya girmemiş.
Bu takım geçen sene iyi hatırlayın. İçeride ezdiği Başakşehir'e yenildi. Ezdiği Trabzonspor'la berabere kaldı. İçeride on beş tane gol atacağı maçta mağlup oldu Antalya'ya. Bu takım altı tane aldı, çok kazanacağı maçları, bak çok rahat kazanacağı maçları eğer inansaydı, kazansaydı geçen sene de şampiyondu. Ama inanılmadı.
Anket yaptım arkadaşlar.
Ben de diyorum ki bu sene Beşiktaş yönetimi, bu sene Beşiktaş yönetimi hava verin. Takıma hava verin. Bu takımı havaya sokun. Havalı bir antrenörünüz var. Teknik direktörünüz var. Medyanız da var işte. Evet Allah biz buradayız. Ertem kardeşim de burada. Biz buradayız. En
Ama
Ben karışmam.
kuvvetli, en kuvvetli, en kuvvetli
Ertem anti Beşiktaş bu sene. Sinan abi bak.
Ertem
spor programı,
Sinan abi Ertem anti Beşiktaş
moderatör ya.
en kuvvetli spor programı, en kuvvetli spor programı Beşiktaş.
şampiyonluğa inanmıyorum diyor.
Beşiktaş'ın arkasındayız. Biz buradayız.
Hop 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 hop.
Sinan abim ben daha Beşiktaş'ı
Aa,
Bir dakika.
destekliyorum.
biz kimsenin arkasında falan
Bir dakika, sen kendi adına konuş.
Ben arkasındayım.
değiliz.
Ben kimsenin arkasına geçmem.
Ee,
Önüne hiç geçmem. Benim için Beşiktaş, Galatasaray, Fener, Trabzon neyse Hakkari Spor, Kars Spor da aynıdır.
Hiç alakası yok.
Ertem.
Ben
Ben babamı tanımam. Size de teessüf ediyorum.
ben Beşiktaş
Senin görevin burada
Onur, Onur,
objektifim.
Beşiktaş'ı kollamak değil, tarafsız yorum
Hayır.
Onur.
yapmaktır.
Ben tarafsız yorum yaptığımı,
şahane konuştu.
Dursana kardeşim.
bunu Beşiktaş, bir dakika Rasim'ciğim, benim
Hocam.
Çok ayıp, çok.
tarafsız yorum yaptığımı Beşiktaş camiası da çok iyi biliyor.
Pardon pardon.
Yeri geliyor bana çok kızdıklarını biliyorum.
E arkanızdayız diyorsun.
Aa hocam
Peki hocam.
Sen konuşsana, sen arkasında mısın?
bir dakika dur. Ben niye arkasındayım?
Hocam değil işte bak ben Ahmet
Bir dakika dur. Ben niye?
Ben değilim öyle bir şey, yok
Çakar sıvacı diyordum
Bir dakika
öyle bir şey.
bu sene Ertemci olmuşsun.
dur. Bir dakika dur.
Niye Beşiktaş'a inanmıyorsun?
Ya Rasim'ciğim bir dur.
Pardon pardon abi.
Ben niye arka, arkasındayım diyorum.
İyi oynarsa, havaya girerse, şampiyonluk yarışında, şampiyonluk yarışı değil.
Ama Çebi'yi tenkit ediyorsun. Havaya sokamadı.
Ben kimseyi tenkit etmiyorum.
Ama havaya sokamadı.
Şampiyonluk yarışında ben de varım diye futbol oynarsa, ben sonuna kadar hakkı yenilirse, haklıysa sonuna kadar cami.
Motive edemedi.
Hani Beşiktaş'ın hakkı savunulmuyor. Hayır. Haklıysa hakkını savunuruz. Bu budur. Benim için fark etmez. Haklıysa hakkını savunurum. Ben bugün nasıl söylüyorsam Beşiktaş'ın penaltısının penaltı olduğunu çok söylemişimdir, bu penaltı değildir diye. Çok olmuştur ama ben arkasındayım derken bu haklıysa arkasındayım. Ben yerine gelirse hocam bizi bir hafta Galatasaray, beni bir hafta Galatasaray ilan ediyorlar.
Tabii canım, eğriye eğri doğruya doğru demek lazım.
Yıllarca Fenerbahçe ilan ettiler. Hep oldu. Niye? Bu objektif yorumlarından dolayı. Ben hiçbir zaman terazide şaşmam arkadaş. Ben neyse o ama ben bu Beşiktaş'tan bu sene çok iddialı ve eminim ve bu Beşiktaş'a ben bu sene güveniyorum.
Hocam şaşar.
Hiç
Ben
Ama Ertem
güvenmiyorum.
güveniyorum.
inanmıyor Ertem.
Hiç güvenmiyorum Beşiktaş'a.
Olabilir.
Ertem inanmıyor.
Ya ayıp ya değil
İnanmıyor musun
Ahmet Hocam bu
yani.
Ertem?
sene Ertem'le bir
He?
Ben
Ertem inanmıyor Ertem.
müttefik.
Beşiktaş'ın şampiyon olacağına inanmıyorum Sinan abi.
Aa işte dedim.
Evet.
İlk dörde bile giremez.
İşte söyledi.
Bir dakika.
Ne? Bir dakika bir daha söyle.
Vallahi helal.
Bakın şampiyon Ertemciğim,
İlk dörde giremez.
İnanılmaz bir şey bu ya.
şampiyon olmak ayrı bir şey.
İnanılmaz bir adam nasıl
Şampiyonluk,
Trabzon'da üç gol
Beşiktaşlı?
bak şimdi bakın
atmış takıma diyor Trabzon'da.
Evet abi ya.
hangi takım için şu an şampiyon olacak diyemezsin.
Bu bu Ertem bu Ertem Spor
İddialı bir laftır ama şampiyonluk yarışında gidecek demek sezon sonuna kadar farklı bir şey. Katılmıyorum. Ertem ilk dört mü ne demiş?
İlk dört dedi ya.
Katılmıyorum ona.
İlk dört ne demek ya?
İlk dörde giremeze falan katılmıyorum.
Ha o ne?
Buyur.
Benim o tweetimi getirsenize efendim.
Buyur.
Aa!
Evet.
Kartal Ahmet.
Kartal Ahmet.
Hocam arkana Beşiktaş otobüsünü almışsın.
Ne, ne var bunda? Evet.
Hocam hem Kartal Ahmet'sin hem de Kartal Pençesi gibi Beşiktaş'ın
Ne var bunda? Müsaade edin abi.
Bir de şey var.
Trabzon'u
Bir de şey var.
Bu olay nerede oldu biliyor musunuz?
yendiği hafta madara etti ve kalktı.
Bu olay geçen sene eksik olmasın. Şenol Güneş bizi öğlen yemeğine davet etmişti.
Ha
Üç sene
İki sene önce. İki
anlat hocam.
hocam. Üç sene oldu hocam.
sene önce.
İ- iki sene oldu mu?
E böyle yapmak zorunda mısın?
Üç sene oldu ya.
Tamam git yemeğini ye.
Ya hiç ben yaparım kardeşim. Ben kendime güvenim var.
Yemeğini ye.
Sen
Bunu da
Gidip böyle
yapmazsın.
yaparım.
yapar mıyım ya?
Ya ben yaparım.
Gider yemeğimi yerim.
Ben yaparım.
Sen böyle niye pençe yapıyorsun ya?
Bir Ahmet Hoca'yı dinleyelim.
Ben Galatasaray şampiyon olunca Galatasaray forması da giydim. Fener
Giydin giydin.
O normal Galatasaraylısın çünkü Galatasaraylısın normal yani.
şampiyon olduğu gece Fenerbahçe forması da giyeceğim.
Aa, eski iddia yeniden gündeme geldi.
<laughs> Tabii o gizli derin derindir hoca derin. Hoca derindir.
Şimdi ben Ahmet Nur Çebi'ye bir şey söyleyeyim mi?
Ya ben de söylemek istiyorum Sayın Nur Çebi'ye.
Çok sevmesem, saygı duymasam biraz ağır konuşurum da.
Ben de söylemek istiyorum. Ben de.
Bakın, bakın.
Hocam dur daha birinci haftaya Ahmet Nur Çebi şey adamdır ya.
Beşiktaş başkanı, Beşiktaş başkanının ağırlığı olması lazım.
İyi adamdır.
Sadece dürüst, ya bir müsaade et.
Hocam yapma ya.
Ben lafımı kimseden esirgemem. Ben dürüst bir insan, büyük emellerle gelmiş bir insan.
Aa! Ertem bu ne?
Bak.
Ama Beşiktaş başkanının bir ağırlığı
Bak. Bana inanmıyorsunuz
Ben de
olması
değil mi?
sinirlenmiyorum.
lazım.
Beşiktaş'ın başkanının ağırlığı var hocam.
Bu akşam Beşiktaş hakem mağduru değil. Bu akşam Beşiktaş maçı hakemle koparttı.
Aa!
Hakemle kazandı demiyorum.
Hakem torpili dedin hocam.
Hakemle kazandı demiyorum asla. Ama iki sıfır çok kritik bir an.
Hakem torpili dedin.
Hocam benim camiamın başkanına bu lafı edemezsin.
Geri alsın, geri
Hangi lafı, hangi lafı?
Hocam ben bakın
alsın.
Kullandığınız laftan dolayı sizi kınıyorum hocam.
Beşiktaş
Hangi lafı
Geri alsın,
Beşiktaş'ın
ya?
özür dilesin.
başkanı Beşiktaş'ın başkanı çok ağırdır.
Ağır olmalı.
Beşiktaş'ın başkanı
Aynen öyle.
Nur Çebi'den özür dile hocam.
son derece liderdir, son derece karizmadır.
Beşiktaş şey yapalım ya.
Ha. De ki hayatında o
Senin Beşiktaş başkanı lider falan değil.
Ertem, Nur Çebi'den özür dilet.
Karizma da değil.
karizma hocam Beş, kari, niye?
Karizma da değil. Lider de değil.
Karizma nedir hocam?
Söyleyeyim mi?
He? Beşiktaş'ın başkanı
Karizma Süleyman Seba'dır.
Sen
hocam Beşiktaş'ın baş Hocam
Karizma Süleyman Seba'dır.
Serdar Bilgili, Serdar Bilgili karizma ne hocam?
Beşiktaş'ın başkanıysa karizmadır.
Müsaade et. Müsaade.
Beşiktaş'ın başkanıysa karizmadır.
Müsaade edin.
Bitti.
Serdar Bilgili.
Müsaade edin.
Karizmadır.
Serdar Bilgili yanlışlara rağmen karizmatikti. Fikret Orman arkasından bir çok şey konuş bilmem.
Ya adama neler dedin ya?
Karizmatikti. Rahmetli Süleyman Seba, rahmetli Faruk Süren.
Ya hocam şimdi söylemek istemiyorum. Adama lakap taktı.
Evet.
Rahmetli Faruk Süren.
Evet.
E, rahmetli diyorum, özür dilerim. E, özür, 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 özür.
Faruk Süren'i öldürdü.
Ra- Faruk Süren karizmaydı.
Adam yaşıyor. Yaşıyor adam.
Mesela Türk futbol tarihinin, söyleyeyim mi?
Yaşıyor ya. Allah yaşıyor. Seni.
Türk futbol tarihinin.
Yuh, bizim efsane başkanımızı öldürdün.
Bak ben ben lafı
Bize Süper Kupayı, U E F A'yı dört sene üst üste şampiyonluğu getirmiş.
Dili sürçtü dili. Dili sürçtü.
Büyük başkan.
O arada da kendi holdingi batmış.
Ya holdingine niye giriyorsun adamın?
Galatasaray'a
Holding, holding ne alaka?
O yüzden battı. O yüzden battı.
Ne alaka holding?
Ay o yüzden battı.
Bir dakika.
Ben Faruk abi çok eskiden Transtürk Holding.
Ya tamam adam ağzından öyle kaçtı. Bir dakika dur, bir şey söyleyeceğim. Rasim.
Öldürdü.
Rasim adam ağzı...
Cinayet.
Rasim cinayet değil ya, bir dakika dur.
Rasim bir sus. Rasim bir dur.
Ağzından kaçırdı.
Faruk Süren'den özür dilesin lütfen.
Pardon dedi adam ne adam ne desin?
Şu kamerayı hocam konuşun.
Holdingle ne alakası var?
Dil sürçtü.
Holdingle ne ilgisi var?
Hayır ya adam
Ne holdingi?
Konuyu
Galatasaray'a kendini o kadar verdi ki o arada o ben bak bizzat bizzat Faruk abiden duyduğum için
Tamam ağzından kaçtı. Öldü dedi, ne var bunda? Allah uzun, <laughs> uzun ömürler
bitti mi?
uyduruyorum.
versin.
Bitti mi?
Hocam bir dakika, Faruk Süren'den bir özür dilerim. Şu kamera bir çalışsın.
Faruk Bey, sizden çok özür dilerim. Ağzımdan kaçtı.
Az bile söylemiştim.
Allah size uzun ömürler versin.
Adamı öldürdü.
Ya bir şey demedi.
Helal olsun.
Maşallah çok da dirini görünüyorsunuz.
Rahmet etsin dedi ya. Özür dilerim.
Rahmetli Faruk Süren
Dedi öyle.
Ama şunu söyleyeyim.
Rahmet. Ya tamam.
Türk futbol tarihinin en karizmatik beş tane
Rahmetli Özhan Canaydın diyecekti.
He.
en başarılı ayrıca.
başkanı varsa başarı ve
Avrupa şampiyonu hocam.
Faruk Süren
başarı ve karizma.
Avrupa şampiyonu.
Süleyman Seba, Faruk Süren,
tartışmasız Faruk Süren bir numaradır. UEFA hocam.
Aziz Yıldırım.
Hocam UEFA şampiyonu.
Aziz, her şeye rağmen Aziz
Hocam.
Aziz tabii. O,
Yıldırım, bak her
Hocam.
karizma var tabii ki ya.
şeye her şeye rağmen Ali Koç tipiyle.
Hocam sportif ama hocam karizma bir yer.
Türk futbol tarihinin en karizmatik olmayan başkanı kimdir?
Hocam Ali Koç'ta sportif başarı yok. Hocam Ali Koç'ta
Dursun Özbek. <laughs> Kim?
yapma hocam, adama
Hocam
Türk futbol
neler dedin ya.
insanları, hocam
tarihinin en
Adama neler dedin.
insanları, bir dakika dur. İnsanları, insanları
Penguen dedi ya zaman.
Tamam, tamam.
fiziğiyle, insanları,
Başkan devam ediyor.
Çok ayıp, bravo. Bravo Süren abi.
insanları fiziğiyle değerlendirmeyelim.
Bravo.
Beşiktaş camiasının başkanı olmak zaten başlı başına bir karizmadır.
Nur Çebi bence karizmatik bir, samimi söylüyorum ya.
Beşiktaş başkanı da ayrıca son derece saygın değer, karizmatik bir büyük başkandır benim gözümde.
Havası olan adam. Aynen. Kıymetli adamdır.
Bir anketi
Ha de ki
Gereği de yakışıklı bir adam.
getirsenize kim şampiyon olur.
çok yakın mısın? Değil ama benim camianın başkanı her zaman karizmadır arkadaş.
Aynen öyle.
Faruk Süren'e ayıp etmedi mi?
Sayın Ahmet Nur Çebi
Ha? Özür diledi.
Faruk Süren ayıp etmedi mi?
çok ağır bir adam, çok da karakterli bir adam, çok da karizmatik bir adamdır.
Özür diledi.
Beşiktaş başkanı çok da yakışıyor Sayın Başkan.
İnanmıyorum. Dürüst adamdır.
Çok da yakışıyor başkanımız.
Dürüst adamdır, değerli adamdır, amacı iyidir ama karizma
Muhteşem bir insan, hürmet ediyorum.
Adamdır Ertem.
konusunda
Adamdır
Adam
sıfırdır ya.
tabii. Ya adamdır tabii.
Bu kadar basit.
Rasim bir dur ya.
Adam gibi adam.
Ya Rasim reklama gidelim bir dakika.
Ben
Yine reklam, yine mi reklam?
Adamdır tabii.
adam gibi adam diyorum işte.
Reklama gidiyoruz. Ya tabii adamdır.
Ahmet Nur Çebi ben eskiden beri.